Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim. Bazı izleyicilerimiz, bazı kardeşlerimiz şöyle soruyorlar. Hazreti Mehdi öldü mü? Niye çıkmıyor? Niye zuhur etmiyor? Niye kıyam etmiyor? Niye yeryüzünü adaletle doldurmuyor? Niye zulmü yok etmiyor? Gibi sorular soruyorlar. Tabii kıymetli kardeşlerim, biz başlığı bu şekilde attık. Aslında bizim sorumuz bu değil. Bazı izleyicilerimizin sorularını kapak sorusu olarak, başlık sorusu olarak atıyoruz. Bazı kardeşlerimiz de bu tür sorulardan dolayı rahatsız oluyorlar ve diyorlar ki hocam niye böyle bir başlık atıyorsunuz? Sanki Hazreti Mehdi ölmüş gömmüş gibi bir ifade kullanıyorsunuz. Bu doğru mu değil mi filan. Kardeşlerim, e, kıymetli e, izleyicilerim, bu tür başlıklar, bu tür ünvanlar veya sorular daha çok izleyiciden gelen sorulardan kaynaklanmaktadır veya e, izleyicilerden gelen tepkilerden kaynaklanmaktadır. Biz kendi inancımızı, kendi inancımı videonun içerisinde, programın içerisinde açıklıyorum. Başlığa takılmamak lazım. Biz o başlığı niye atıyoruz? Çünkü birçok kişi böyle düşünüyor veya böyle bir soru soruyor. Onlara cevap vermek için böyle bir başlık atıyoruz. Böyle bir soru soruyoruz. Bilen kardeşlerimiz, Hazreti Mehdi tanıyan kardeşlerimiz, ona inanan kardeşlerimiz zaten meseleye vakıflar, meseleyi biliyorlar. Biz bu şekilde bir başlık atarak bilmeyen kardeşlerimize cevap vermek istiyoruz. Bunun da bu şekilde bilinmesini isteriz. Evet, bazı kardeşlerimiz şöyle soruyorlar. Hazreti Mehdi öldü mü? Niye zuhur etmiyor? Niye çıkmıyor? Kıymetli kardeşlerim, bu soruya birçok yönden, birçok şekilde cevap vermek mümkündür. Biz bu programımızda sadece bir iki yönünü ele alacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Hazreti Mehdi ile kastettiğimiz kişi Peygamber Efendimizin soyundan geliyor. Hazreti Ali'nin, Hazreti Fatıma Zehra'nın soyundan geliyor. İmam Hüseyin'in soyundan geliyor ve İmam Hüseyin'in soyundan gelen nesilde dokuzuncu imam olarak bulunmaktadır. Yani on iki imamın on ikincisidir, sonuncusudur. İmam Hasan Askeri'nin aleyhimusselam oğludur. Samerra'da Hicri iki yüz elli beş yılında dünyaya gelmiştir. Belli bir süre Bazı insanlarla irtibat halindeydi, onlarla mektuplaşıyordu, onlara mektup yazıyordu. Yaklaşık yetmiş sene sürdü. Kısa süreli gizlilik dönemi diyoruz ona. O dönemde yaşadı İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam. Sonra Allah'ın emriyle uzun süreli gizlilik dönemine çekildi ve yaklaşık bin iki yüz senedir uzun süreli gizlilik döneminde yaşamaktadır. Hazreti Mehdi, İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam yaşıyor, ölmedi. İnsanların içerisinde. İnsanları görüyor, insanları tanıyor. İnsanlar da onu görüyorlar ama insanlar onu tanımıyorlar. Aynen e, Hazreti Yusuf'un kardeşleri Hazreti Yusuf'u görüyorlardı ama tanımıyorlardı. Hazreti Yusuf da onları görüyordu ama Hazreti Yusuf onları tanıyordu. İşte bu örnekte olduğu gibi. Şimdi Hazreti Mehdi'nin hem tarihsel olarak hem sosyal olarak yaşadığını ispat eden birçok kanıt bulunmaktadır. Tarihte birçok insanla görüşmüştür, birçok insan onu gördüğünü söylemişlerdir. Tabi bu insanlar da çok değerli insanlar, sözü özü doğru dürüst insanlar, alimler, müçtehitler. Ve bu tarihten gelen bilgilerle Hazreti Mehdi'nin yaşadığına inanmaktayız. Ancak biz bugün bu programımızda Hazreti Mehdi'nin ayetlerden ve hadislerden yola çıkarak yaşadığını da ispat etmeye çalışacağız. Tabii ki bunlar bizim için kesin kanıtlar. Biz böyle inanıyoruz. Birincisi şu, eğer yeryüzünde Allah'ın halifesi olmazsa, Allah'ın hücceti olmazsa yeryüzü sallanmaya başlar. Yeryüzü halkını içerisine çeker, yutar, öldürür, yok eder. Yani artık dünya diye bir şey kalmaz. Dünyada canlılık, hayat diye, yaşam diye bir durum söz konusu olmaz. Her şey yok olur. Allah'ın halifesi, Allah'ın hücceti olmazsa. Bu olay Hazreti Adem Aleyhisselam'la başladı. Hazreti Adem'den Peygamberimize kadar geldi. Tabi Hazreti Adem'den Peygamberimize gelinceye kadar ki dönemde Allahu Teala genellikle peygamber gönderdi. Peygamberlerin içerisinden kendi halifelerini seçti. Allah'ın halifelerini seçti. Peygamberimize kadar da böyle devam etti. Hazreti Muhammed'e kadar sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peygamberimizden sonra Allahu Teala kendi halifelerini imamlardan seçti. Peygamberlerden değil. Çünkü son peygamber Peygamber Efendimiz. Ondan sonra peygamber gelmemiştir, gelmeyecektir. Dolayısıyla imamların içerisinden seçti ve kendi hüccetlerini, kendi halifelerini onlardan karar kıldı. Nitekim İmam Muhammed Bakır'dan ve İmam Cafer Sadık'tan aleyhisselam nakledilen bir rivayete göre şöyle buyurmuşlardır.
Allah'ın hücceti olmazsa yeryüzü halkını yutar. Yani bu dünyayı, şu yeryüzünü ayakta tutan şey, insanların yaşamalarını sağlayan şey, canlıların ayakta kalmalarını sağlayan şey Allah'ın hüccetidir. Allah'ın halifesidir. Bunu bu şekilde isteyen de Allahu Teala'dır. Aynen bir güneş misali düşünelim. Allahu Teala güneşi canlıların yaşayabilmeleri, var olabilmeleri, hayatlarını sürdürebilmeleri için karar kılmıştır. Bir anlık güneş çekiliverse, yok olsa yeryüzündeki bütün canlılar yok olacaklardır. İkinci kanıtımız şu: Allah'ın halifesi, Allah'ın hüccetinin yeryüzünde bir takım görevleri bulunmaktadır. Bir takım sorumlulukları bulunmaktadır. Ve bu sorumluluklar hem tekvini olarak hem teşri olarak icra edilmektedir. Bu kendisiyle ilgilidir. Olmazsa olmaz meselelerden, konulardan bir tanesidir bu. Allahu Teala onu seçmiştir. Allahu Teala onu tayin etmiştir. Allahu Teala kendi halifesini belirlemiştir. Dolayısıyla bir takım görevler vermiştir, sorumluluklar vermiştir. Çok önemlidir Allah ile kendi arasında. Onları icra etmesi gerekiyor. O görevleri yerine getirmesi gerekiyor. İster e, imam, yani Allah'ın hücceti, yani Allah'ın halifesi zahirde olsun, ister gizlide olsun, gaybette olsun, kesinlikle bu görevleri yerine getirmesi gerekiyor. Örneğin Hazreti Hızır gibi, Hazreti Hızır aleyhisselam Kehf suresinde bahsedilmektedir. Hazreti Musa aleyhisselam bilgin birisi, birisiyle tanışıyor. Allahu Teala kendi katından ona bir takım ilimler, bilgiler vermiş. İşte olayı biliyoruz. Hazreti Musa, Hazreti Hızır'ın bildiği şeyleri bilmiyor. Gemiyi deliyor, gemiyi niye deldiğini anlatıyor, çocuğu öldürüyor, niye öldürdüğünü anlatıyor. Ee, sonra bir yıkılmak üzere olan duvarı yapıyor, niye yaptığını anlatıyor. Buna benzer herkesin anlayamayacağı, bilemeyeceği, hatta Ulul Azim peygamberlerden birisi olan Hazreti Musa bile bilmiyor Hazreti Hızır'ın görevlerini, yaptığı işleri. Ee, ve sonunda öğreniyor. İşte Hazreti Mehdi'nin de aleyhissalatu vesselam böyle olağanüstü vazifeleri var, görevleri var. Ve Allahu Teala bunu onun vasıtasıyla gerçekleştiriyor. Allahu Teala'nın ona ihtiyacı yok, hiçbir şeye ihtiyacı yok ama böyle karar kılmış ve böyle gerçekleştiriyor. Nitekim bu konuyla ilgili olarak Kadir suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. O gece sabaha kadar esenlik vardır.
Peygamberimizin zamanında, Hazreti Muhammed'in zamanında sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem melekler ve ruh peygamberimize geliyorlardı. Ve o yıl içerisindeki gerçekleşecek olan olayları, bilgileri, haberleri peygamberimize sunuyorlardı. Ve peygamberimizin onayını alıyorlardı. Peygamber Efendimiz bunları biliyordu. Peki peygamberimizden sonra kim gerçekleştirdi? Melekler ve ruh her Kadir Gecesi'nde yeryüzüne iniyorlar. Peki kimin huzuruna varıyorlar? Kimin yanına varıyorlar? Bildiğimiz gibi Kadir Gecesi her sene yenileniyor. Her gece, her sene ihya ediliyor. Peki bu melekler kime geliyorlar? Bu melekler peygamberimizden sonra Ehl-i Beyt imamlarına gelmeye başladılar. Birincileri İmam Ali, sonuncuları İmam Mehdi. Ve şu anda da İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna varıyorlar her yıl Kadir Gecesi'nde. Ve o yıl içerisinde gerçekleşecek olan olayları İmam Mehdi'ye sunuyorlar. Kadir Gecesi yani kader gecesi. İşte İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam da Allahu Teala tarafından kendisine verilen Kadir Gecesiyle veya kaderlerle veya o yıl yeryüzünde gerçekleşecek olan olaylarla ilgili haberleri bu şekilde öğrenmiş oluyor. Tabi bunlar vahiy değil, yeni bir din değil. Yani din anlamında bir vahiy değil. Yeni bir din gelmiyor. Sadece Allahu Teala kendi bilgisinden, ilminden zamanın imamına, kendi halifesine bir takım bilgileri bu şekilde vermiş oluyor. İkinci kanıtımız da bu. Dolayısıyla, dolayısıyla kesinlikle Allah'ın halifesi, Allah'ın hücceti, Allah'ın seçtiği imam olmalı ki Kadir Gecesi olsun ve biz her sene Kadir Gecesi'ni ihya ediyoruz. Kadir Gecesi varsa imam vardır. İmam varsa Kadir Gecesi vardır. Bu ikisi biri, biriyle birliktedir. İkisi birliktedirler. Dolayısıyla işte ikinci kanıtımız da budur. Üçüncü kanıtımız şu. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala rahmetini, merhametini, şefkatini, lütfunu, ihsanını, rızıklarını Peygamberimizin ve ehli beytinin hürmetine yeryüzüne ulaştırmaktadır. İnsanlara ulaştırmaktadır. Veya gök ehline onların hürmetine ihsanda, iyilikte, lütufta bulunmaktadır. Peygamber Efendimizin ve ehli beytinin hürmetine. Evet, şu anda peki kim yaşamaktadır, kim vardır, kimin hürmetine Allahu Teala yeryüzünü ayakta tutuyor? Allahu Teala kimin hürmetine rızık veriyor? Kimin hürmetine gökyüzünü tutuyor? Kimin hürmetine yağmur yağdırıyor? Kimin hürmetine insanların, canlıların yaşamasına izin veriyor?
Şöyle bir düşünelim, yeryüzünde ne kadar çok zulüm var, ne kadar çok katliam var, kaos var. Gazze'yi görüyoruz, Filistin'i görüyoruz, Lübnan, Suriye, Irak, Yemen, Afganistan ve diğer ülkelerde ne kadar çok vahşet var, ne kadar çok katliam var. Ve zulüm her tarafı, hemen hemen her tarafı kuşatmış bir halde. Böyle bir durumda Allahu Teala niye yeryüzünü yok etmiyor, dünyayı yok etmiyor? İşte Allah'ın hüccetinden dolayı, onun hürmetine. Allah seçmiş olduğu imamdan dolayı yeryüzünü yok etmiyor. İnsanları yok etmiyor. Hala yağmur yağdırıyor. Hala karlar yağdırıyor, bereketlerini gönderiyor, rızıklarını gönderiyor. Çünkü bir gün İmam Mehdi zuhur edecek ve dünyayı adaletle dolduracaktır. Allahu Teala söz vermiştir. Kesinlikle bu gerçekleşecektir. Onun hürmetine insanlara ve diğer canlılara rızık vermektedir. Nitekim bu konuyu İmam Ali Naki'den, yani İmam Hadi'den aleyhisselam nakledilen bir duada da bu konuya şahit olmaktayız. Ee, Ziyaret-i Camiye-i Kebire diye geçmektedir. Mefatül Cinan kitabına bakarsanız o ziyaretnamenin içerisinde görürsünüz. Orada şöyle buyuruluyor, şöyle dua ediliyor. Yağmuru yalnızca sizin vesilenizle yağdırır. Yani Allah yağmuru, tabi parantez içerisinde rahmetini, bereketini, her şeyi yalnızca sizin vesilenizle yağdırır. Gökyüzünü yeryüzüne düşmemesi için yalnızca sizin vesilenizle tutar. Sıra geldi dördüncü kanıtımıza. Dördüncü kanıtımızda da İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'a bir takım sorular soruluyor. O yetmiş senelik ilk gizlilik döneminde, kısa süreli gizlilik döneminde İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam o zaman birçok kişiye mektup yazıyor, cevap veriyor. Bu cevaplardan birisinde, bu mektuplardan birisinde kendisine sizden nasıl faydalanacağız, nasıl yararlanacağız diye soru soran bir kimseye şöyle yazıp şöyle cevap gönderiyor İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam. Şöyle buyuruyor. Gizlilik dönemindeyken benden yararlanmak, bulutların arkasındaki güneşten yararlanmak gibidir. Yıldızların gökyüzü halkı için sığınak olması gibi ben de yeryüzü halkı için güvenli bir sığınağım. Çoğu zaman yeryüzünün birçok bölgesinde, örneğin biraz kutuplara doğru yaklaştığımız zaman altı ay güneş yoktur. İnsanlar güneş görmüyorlar. altı ay görüyorlar, altı ay görmüyorlar. Bakın güneşi görmüyorlar ama güneşin faydalanan, faydalarından kesinlikle yararlanıyorlar.
E bazen işte gece oluyor, geceleyin güneşi görmüyoruz ama güneşin ısısından, enerjisinden, yine ışığından ve diğer şeylerinden yararlanıyoruz. İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam da mükemmel bir örnek vererek bu şekilde kendisinden insanların nasıl yararlandığını ifade etmiştir ve buyurmuştur. Bir bulut düşünelim. Bulutun, bulut her tarafı kaplamış ve güneş onun arkasındadır. Gökyüzüne bakıyoruz. Güneşi göremiyoruz. Baktığımız zaman belki de yani güneşin bir faydası olmadığını düşünüyoruz. Güneşin olmadığını düşünüyoruz. Cahil bir insanı getirsek, hiç güneş görmemiş bir insanı getirsek, gökyüzüne baksa güneşi göremeyecek ve güneş yok diyecek. Güneşin hiçbir faydası yok diyecek, hiçbir yararı yok diyecek. Güneş yok olmuş diyecek. Ama bilen kişiler, bu meseleyi bilen kişiler kesinlikle bilirler ki güneş bulutların arkasındadır. Ve yeryüzü, dünya o güneşin vasıtasıyla, vesilesiyle ayaktadır. Allahu Teala o güneş vasıtasıyla yeryüzünü ayakta tutmaktadır. Canlıları korumaktadır. Canlılara ısı vermektedir, enerji vermektedir. Ve canlıları bu şekilde yaşamalarına izin vermektedir. Evet, İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam da işte evet biz göremiyoruz. Bir perdenin arkasında Allahu Teala henüz izin vermedi. Ama kesinlikle onun varlığından, vücudundan bu şekilde yararlanıyoruz. Allahu Teala onun hürmetine yeryüzünü ve ehlini bu şekilde ayakta tutmaktadır. Evet kıymetli kardeşlerim, programımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.